Çıkarmışlar uyduruk kanala çemkiriyor. Atatürk'ü sevmek zorunda değilmiş. Neden? Osmanlı'yı yıkmış. Gerçeği anlatmayan kalmadı ama madem hala kafanızın istihap haddini aşıyor, madem inatla yıktı diyorsunuz, ben de diyorum ki yıktırmasaydınız lan o zaman. Gidin yobaz dedelerinizin mezarına tükürün, niye yıktırdınız, niye erkek gibi savaşmadınız diye. Hayatını savaş meydanında harcayan bir garip yetimdi o. Gücünüz mü yetmedi ona onursuz herifler? Hepi topu bir avuç subaydı hepsi, vatanları için savaşan güleç çocuklardı. Asamadınız mı? Kurşuna dizemediniz mi? Ezemediniz mi? İzmir'de Efe'ydiler. Aydın'da Zeybek. Ankara'da Seymen. Elazığ'da Gakkoş. Erzurum'da Dadaş. Giresun'da Uşak. Sakarya'da da Koçandılar. Siz neydiniz peki söyleyin kansızlar? Mütareke basının cerahatli mürekkepleri, hayırsız eblehler. Siz neydiniz ki nursuz yaratıklar, fesli şeyler? Ordunuz vardı, silahlarınız, altınlarınız, saraylarınız vardı. Hatta sultanınız, kızlarınız, damatlarınız, İngiliziniz, Fransızınız, İtalyanınız, Yunanlarınız vardı. Diz boyu yobazlarınız, baştan aşağı casuslarınız, düşmana yaltaklanan hocalarınız. Hatta idam fermanı yazdırdığınız Şeyhülislamlarınız vardı. Peki Atatürk'ün neyi vardı? Çiftinden çubuğundan kopup elinde yabasıyla gelip ardına düşen Türk milletinden başka neyi vardı? Hadi söyleyin, Atatürk'e her sıkıştığınızda dinsiz diyerek saldıran imanı eksikler. Onun tutunacak dalı Nene Hatun'du, Sütçü İmam'dı. Onun sırtını dayadığı Kubilay'dı, Mehmet Kemal'di. Onun gemisi Bandırma, sizinki İngiliz gemisi Malaya. Onun güvendiği komutanı Kazım Karabekir, Fevzi Çakmak, İnönü, sizinki ise Lord Curzon, General Harrington. Hani her halta milli irade diyorsunuz ya, gazoz kapağı mıydı onlar? Osmanlı'nın çöküş döneminde ağızlarından bir kere Türk sözü çıkmıyordu. Türk'e Türklüğünü hatırlatanları istemez sizin gibi deve çobanları. Sevmiyormuş, Atatürk'ü de sevmek zorunda değilmiş. Zaten Irak, Suriye, Filistin hattında da sizin gibi milyonlarca Arap sevmemişti Atatürk'ü. Ne oldu 100 yıl sonra? Kucağına çocuğunu alan o Atatürk düşmanlarının torunları Bedevi Körfez devletlerine değil de Atatürk'ün Türkiye'sine kaçıyor. <laughs> Zorunuza gitti biliyorum. Nefret de ediyormuş çöl kırması. Ardından da ekliyor. Osmanlı'yı yıkmış. Erkek olup kadın olup yıktırmasaydınız o zaman. İngilizler burada İstanbul'da, Yunan İzmir'de Müslüman kadınlara tecavüz ederken sesi çıkmıyordu baygın bakışların. Atanız İngiliz'in teknesiyle tüyeceğine dimdik otursaydı ya sarayda. Çıksaydı reayanın karşısında deseydi ki bu güzelim imparatorluk yıkılır mı? Cumhuriyet denen ucubeyi değişilir mi? Bakınız sefalet yok. Açlık, hastalık, cehalet, taassup, işgal yok. Meclisimizde ecnebi yok deseydi ya.
Girdiğimiz her savaşı kazanıyoruz. Cihat ilan ettik, bütün İslam yardıma geldi. Parada gani gani. Üstelik bu ülke ecdadımındır. Siz koyun musunuz? Size bir çoban mı lazım? O çoban da ben miyim? Hadi inin cepheye deseydi ya. Yemedi mi? Yemedi. Çıkmış hala konuşuyorlar sıfatına tükürdüğümün yobazları. Ve hala Osmanlı yıktı diye bir sürü hain it gibi havlıyor. Yıktırmasaydınız lan, yıktırmasaydınız. Zorunuza giden onun karizması. Bir asker ancak bu kadar entelektüel, zarif, kültürlü, dil bilen, medeniyet bilen lider olabilir. Vuracak, aşağılayacak hiçbir şey bulamadıysanız din üzerinden saldırıya geçersiniz. Bak bak bana bak bak. Sen var ya sen. Hani güya Atatürkçü ayağına yatan hain. Senin de hangi bayrağa hizmet ettiğini biz çok iyi biliyoruz. 650 yıllık güya medeniyetinizin uleması, askeri alimleri hangi papucumun dibindeymiş? Yıktırmasaydınız lan Osmanlı'yı o zaman. Sarayda torunu yaşındaki 5. karısıyla evlenip kutlama yapacağına savaşsaydı ama nerede onda o Toto? Hurafeci, cahil bir köy mollasına alim derseniz, hele bir de onun güya yazdığı risaleleri Kur'an'dan üste görürseniz, işte Atatürk diye bir adam ortaya çıkar, böyle yıkar geçer cehalet otağınızı. Risale-i Nur kitabında Atatürk Deccal'dı, gözünde sihir vardı, bakanı büyülüyordu. Onunla nasıl başa çıkalım diyordu ya. Ne oldu, onun sihri vardı, sizin dualarınız yok muydu? Adam olmayanlar adamlık öğretmeye çalışıyor. Biz adamları gözünden de sözünden de çok iyi tanırız. Onun adı Atatürk. Peki ya sizin?